Hücre boyutunu ayarlama iki farklı yoldan yapılmaktadır. Bunun için öncelikle belgemize bir tablo ekleyelim. Ekle sekmesinden, tablo ekleden üçe üçlük bir tablo ekleyelim. Hemen alt sağ kısmındaki küçük kutucuktan tutarak tablomuzu ekrana ortalayalım. Tablomuz aktif haldeyken, yani tablomuzu seçip üzerinde çift tıklarsak, düzen sekmesinde bakın hücre boyutu kısmında yükseklik ve genişlik alanları açılacaktır. Buradan biz tablomuzun hücre yüksekliğini ve genişliğini ayarlayabiliriz. Şöyle ikiye iki yapalım. Şu anda her bir hücremiz iki santime iki santim en ve boyuna ulaştı. Bu işlemi bir de diğer yön, yöntemle yapalım. Tablomuzu ekleyken tablomuzu seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Tablo özellikleri alt penceresi açılıyor. Buradan satır sekmesi seçiliyor. Yine aynı şekilde buradan da tablomuzun e, yüksekliğini belirtiyoruz. Daha sonra sütun sekmesine geçiyoruz. Buradan da ikiyi ayarlıyorum. Tamam diyorum. Tablomuz en ve boyu ikişer santim olarak ayarlanıyor.